Of ya, bugün ne yapsam? Aa, patlıcan yemeği yapayım. Aşkım. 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 Şş. Bugün ne yemeği yapayım? Patlıcan var, yapayım mı? Patlıcan yemeği yapayım mı? Yapayım mı? Çok güzel yapıyorum ama.
İstemiyorum kız.
Yapayım.
Hayır. Git patates yap, benim canım patates.
Aşkım. Patlıcan yemeği yapayım mı?
Patates yap demedim ben sana.
Patlıcan yemeği yapılacak.
Patates.
Hayır.
Tavuklu patates yap.
Of ya, patlıcan olacak diyorum sana.
Patates. Ne patlıcanmış be. Almış pazardan iki çuval patlıcan. Patlıcan da patlıcan patlıcan. Sıkıldım ya, 3 gündür patlıcan yemiyorum.
Aşkım. İstemiyor musun sen şimdi yemeğini?
Patates.
Al sana patates, al sana patatesmiş, patatesmiş. Al ye o zaman lan.
Manyak mı nedir ya? İki çuval patlıcan almış, illa yedireceğim diye uğraşıyor.
Arkamdan konuştuğunu duyuyorum.
Sus.
Hey.